Kendisinden evvel hiçbir varlık olmayan, varlığı, hayatı kullarına keremi ziyade eden, merhameti ve nimetleri bağışlaması sonsuz ve devamlı olan yalnız sensin Allah'ım. Hayatımız boyunca huzurundan kovulmuş şeytandan korumanı ve daima kötülüğü emreden nefsime galip olmam için yardımını, beni sana yaklaştıran işlerle meşgul olmamı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dermanım ol hastalığıma, şifa ol hastalıklarıma, evime huzur ol, yüreğime genişlik ol. Sen bana bu dünyayı zindan etme Allah'ım. Karanlıklarda bırakma, huzur nasip eyle. İnşirah duasının genişliğini nasip eyle. Fatiha suresinin şifasını nasip et, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin.